Evet, şimdi tatlımız ne geliyordu? Revani.
Evet, revani tatlısı gelecekmiş.
Cevizli revani.
Yani gerçekten yani bir davet sofrasına ben bu revaniyi tatlı diye çıkartmam.
Bu da mı gol değil?
Bu da gol değil. Ya revani ya revani.
Hiçbirini beğenmediniz.
Revaniyi siz nasıl tatlı diye önümüze koyabilirsiniz ki? Ben anlam veremiyorum veya nasıl kabul edebiliyorsunuz?
Neden? Şekerli bir hamur işte.
Bana göre revani çok basit bir tatlı.
Sana göre
Çünkü çok çabuk yapılan bir tatlı.
Yani keki bildiğimizi ıslatıyoruz, şerbet diyoruz. Buna tatlı denmez yani, bunu önümüze...
ne diyelim ona?
Evet.
Mesela revaniyi şu şekil yapabilirdi Zuhal Hanım.
Yani revani diyoruz zaten ama
Revaninin üzerine özel kremalar artık yapılıyor.
Belki öyle yapar.
Krem şantiler
Evet, yapıyorlar.
çok merak ediyorum zaten.
koyuluyor. Ama dondurma eşliğinde değil. Krema falan koyulduğunda dondurma konulmaz.
Ha, dondurma işinde, pardon, doğru ya, onunki.
Evet.
Dondurma konulmaz. Yani o şekil yapabilirdi, süsleyebilirdi, daha değerlendirebilirdi.
Altın günlerinde 50-60 yaşındaki teyzelerin böyle yanlarına, poğaçaların yanına sıkıştırdığı.
Sen 50-60'a teyze mi diyorsun? Vallahi topa tutarlar.
Evet, bu hayda yani.
50 ne ya? Ablaların diyeceksin.
Ablaların diyeyim.
Bak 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 10 sene sonra ben 50 yaşındayım.
Annelerimizin, teyzelerimizin, ablalarımızın 5 çaylarında, altın günlerinde falan diyeceksin. Artık altın günü de
Koyduğu, evet, altın
O olmaz,
yapılamaz, o ayrı da.
günü.
o zor.
Altın günlerinde koyduğu poğaçaların yanına sıkıştırdığı tatlı
Altın günleri. Altın günü rüya oldu artık ya.
Altın günü fantazi artık
yani.
Evet.
arkadaşlar.
Evet.
Toprak Bey ne diyorsunuz ya? Hayret bir şey. Davet sofrasında revani olmazmış. Davet sofrasında ne olur çok merak ediyorum gerçekten.
Evet, revani açıkçası ben de söylüyorum. Zaten bugün menüsünü söylediğinde hatta espriyle karışık dedim ben de. O dedim 2 dakikada yaparsın sen onu dedim ondan sonra.
Başta da söylediğiniz o.
Halbuki 20 dakika sürdü. Sırf benim yanımda harcını şey yaptı, karıştırması 20 dakika.
Eli çok ağır. Zaten ben eli çok ağır.
Ama yetiştirmiş.
Eli ağır mı diyorlar ya? Elim niye ağır olsun? Elim ağır olsa menüyü yetiştiremezdim. Bu eli ağır ne demek ben anlamadım. Hayır, naif konuşan, kibar olan insanlar eli ağır olur diye bir şey mi var? Ne alaka ya eli ağır?
Evet, yetiştirmesem ben zaten çok şaşırdım.
Ya 15-16 yaşındaki liseye giden çocuklar yapabiliyor bu revani tatlısını yani.
Sen kaç yaşındasın yavrum?
28.
Ha, daha 30 bile değil ya.
Bekarım Zuhal Hanım.
Aa, bugün herkes bekar.
<laughs>
Sen bekar, Gürbüz bekar.
Zuhal Hanım dün minik kızlarımız sizin taklitinizi yapıyordu mahallede.
Ya.
Yeğenim diyor ki Zuhal Hanım saçını böyle savuruyor.
Ah, ben saçımı mı savuruyorum?
<laughs> Evet böyle savurmuşsunuz giderken.
Aa, giderken rüzgar savurdu.
Diyor çok güzel diyor falan.
Evet, revaniler gelse de.
Gelecek mi revani?
Evet. Mutfağa geleyim mi yardıma?
Yani altı üstü bir dilim alacak yanına
Hayır, artık sen gitme mutfağa.
Ben
Duygu Hanım
dondurma.
gideyim mi?
siz yardımcı olun isterseniz.
Bir ilk yapayım mı?
Sen bilirsin.
Yok, ben çok şeyim yok.
Devran Hanım yardıma geleyim mi?
Yok, gerek yok. Çok da kaç dakika mutfakta kalmışım ki yani çok da kalmadı.
İlk kez bir mutfağa gireceğim.
Seninle bir ilki yaşayacak. Ama yaşam koçun neden?
Bir ilki.
Önce aç sor, sonra sen de bir travma yaşa mı?
Telefonum çantamda kaldı.
Mutfaktan Hay Allah, hay Allah.
Elinizin bu kadar ağır olduğunu söylemiştim zaten.
Pardon, kaç dakika olmuş? Ekibe sorar mısınız?
Kaç dakika oldu ki?
Elinizin diyorum bu kadar ağır olduğunu söylemiştim.
Sen konuş konuş, erkek kardeşi oradan dik dik bakıyor koridordan.
Onu ben söyledim.
Birazdan görüşürsünüz.
Alacak.
Çıkışta artık ne olur.
Evet. Gel.
Aa, tamam.
Tabağa bak.
Tabağa mı bak?
Revani kuru, yamuk yumuk kesilmiş.
Keki kabarmamış.
Yamuk yumuk kesilmiş.
Sizin tabaklarınızı da görmek istiyorum.
Kuru görünüyor.
Ona göre şey yapacağım, tadacağım,
Diamond kesim.
Dondurma güzele benziyor.
bakacağım.
Emerald kesim.
Evet, dondurma güzel yapmışlar sanırım.
Tatlı tabağı diye bir şey daha önce gördünüz mü Tuğba Hanım?
Duygu Hanım siz niye hiç konuşmuyorsunuz?
Ben konuşuyorum konuşacağım kadar ama dünden çıkamıyoruz ki. Ben bugün eleştirmeye geliyorum. Siz hep diğer günlere gidiyorsunuz.
Bugünü de
Diğer günlere gidiyorsunuz.
Zaten yarın vereceğiz.
eleştirelim, yarın da eleştireceğiz.
Yemedikçe bugünü eleştiriyorum ben.
Ne oldu Zuhal Hanım?
Bir şey yok.
Toprak Bey 50-60 yaşındaki teyzeler revani yapıyor demişsiniz.
Yani genellikle
15-16 Demesin.
Dediniz daha doğrusu.
evet.
Öyle mi?
15-16
Doğru mu
Altın günlerinde
yaşında.
duydum?
olur dedi. Bir de 15-16'lıklar yapar dedi.
Evet.
Neden davet sofralarında olmaz mı?
Ya el açması, el açması, el açması dedin.
Ya da
Bir el açması olarak bir el
tamam. Bir de el açması tatlı mı yapsaydım?
Hayır hayır.
açması bir
Hayatta yetişmez.
Gözleme var.
kalın bir gözleme yedik.
Yine de el açması.
Başka el açması?
Tamam.
Tabii şekline bakabilir.
Bani köftem de el yoğurması, elle ilgili, hani elle yapılan bir şey ya.
Abi onda bir şey yok. O bulguru ısladıktan sonra 5 dakikada yoğurursun. Onda ne var ki?
5 dakikada olmadığını tam izleyince görürsünüz. Ben ne diyeyim şimdi size yani şu anda
Onda ne var?
Devran Hanım, tatlıların altı yok yalnız.
kaydı izletemeyeceğim.
Tatlının altı yok.
Gondol gibi olmuşlar.
Koyarken biraz dağıldı. Çok özür diliyorum. Altı biraz
Çünkü tutturamadığınız için dağılır.
Şerbeti çok
Revani
diğerlerine
yok gibi
normalde dağılmaz.
getirebilir miyim?
gözüküyor.
Getir tabii.
İrmik irmik olması lazım Zuhal Hanım. Bu revani revani değil bence.
Revani olmamış.
Zaten dediğim gibi beceriksiz bir insan bence.
Evet, kıtır kıtır.
Yapamamış.
Aa ne diyorsun
Hamur ya.
Beceriksiz. O biraz ağır oldu bence
ya?
Evet.
ama
Ağır oldu Toprak
Evet öyle de
o biraz
Bey.
demeyelim ya.
Evet, beceriksiz
Yani
ağır oldu.
demeyelim de biraz becerememiş bence.
Ama şimdi yani evet o birazcık da
Ya içi bildiğimiz hamur.
Yani
Ya
Pişmemiş, şerbetle özleşmemiş.
beceriksiz değil ama becerememiş diyerek Tuğba toparladı Allah'tan.
ama durum üzerinden insana nitelendirmek bence hoş değil yani.
Yani
Yapamamış demek daha
yapamamış. Evet.
yapamamış diyelim evet.
mantıklı olur.
Beceriksiz ne demek ya? Beceriksiz de denmez yani.
Bu kadar basit bir tatlıyı nasıl yapamaz? Ona hayret ediyorum ben açıkçası.
Buyurun Duygu Hanım.
Teşekkür ederim.
Toprak Bey, çizgimi bozmak istemiyorum ama beceriksiz ne demek ya? Aşk olsun gerçekten. Ha, beceriksiz ne demek?
Özür dilerim, becerememiş diyelim o zaman.
Özür dilediğiniz için kabul ederim.
Çünkü tamam, alt kısımları yani dediğim gibi gondol gondol gibi olmuş, kabarmamış keki, içerisindeki o
Tamam peki.
kabarmamış irmikler çıtır çıtır ağza geliyor.
irmik yok.
Ben de bir
Vanilya biraz baskın olmuş.
paket kullandım.
Ama baskın olmuş, kabarmamış, şerbeti az olmuş.
Tamam. Bu çıtır çıtır ağza gelen ceviz olabilir mi?
Ben şöyle yorumlayayım. Hamur olmuş.
Yorumla.
Hı.
Zaten şöyle irmiği az mı kullandınız bilmiyorum ama revani böyle olmaz. Revani kestiğiniz zaman irmik böyle tane tane durur kesilirken.
Dondurma çok güzel olmuş.
Arkadaşlar revanim olmamış.
Şerbetini almış olur. Bir saniye.
Teşekkürler Devran.
Böyle olmaz.
Alkışlıyoruz gerçekten kabul
Tatlı ve
Değil mi?
ettiğiniz için.
Şimdi böyle
Olmamış vallahi, yemin. Dondurmasını yiyin. Ya olmamış yani.
Olabilir. Acıktık.
Dondurma gerçekten güzel olmuş.
Normalde o kadar güzel yapıyorum ki bir gün soy size
hamurlaşmış.
hayatım bunun şekeri tadı tuzu nerede?
yaparım.
Keki niye hamur?
Hiçbir şey yok.
Niye böyle olmuş hakikaten?
Nasıl niye böyle nasıl oldu böyle?
Nasıl böyle olmuş?
20 dakika uğraştın sırf onu şey yapmak için.
Evet.
Ya evet.
Bu mu çıktı 20 dakika? Bir de onun pişme sürecini de ekleyeyim.
Hı hı.
Nereden baksan senin yani 50-55 dakikanı aldı bu tatlı ve bu nasıl oldu böyle ya?
Ve hamurlaştığı için keserken de
Biraz hamur, biraz değil bayağı bir hamur olmuş.
Bayağı hamur.
altı sanırım orada yapışık kalmış, üstü gelmiş böyle.
Bırak şimdi altını üstüne ya olmamış ki zaten
O da hamur olduğu için
İşte
kendi de kabul ediyor.
olmamış.
Gürbüz beni çok lafa tuttu. Bence o yüzden oldu. Biraz elim fazla kaçtı.
Zaten o benim o tatlımın tek suçlusu Gürbüz, biliyor musunuz?
Gene fatura hadi gene
Gerçek. Ama
Yani
gürbüze kesildi.
gerçekten çok lafa tutuyorsun.
Yarın için korkayım o zaman
Devran Hanım bu
Göreceksiniz.
O
Gürbüz'den dolayı.
tatlıya nasıl 25 dakika
Gürbüz çok fena.
Dün niye o helvasını gayet güzel yapmıştı?
verdiniz?
Seni gürbüz tam lafa tutmadı mı?
Evet. Hayır, çok yardımcı oluyor.
Onun da işi gözüne tutmuştur.
Bak.
Yanıyor, dikkat et, şunu yap, bunu yap.
Onun da işi o zaman Gürbüz adaletsiz davrandı bize.
Çok yardımcı
Evet.
Ya tabii.
oluyordu.
Evet ben ama dedim
Sinek Gürbüz.
Ben de zerdenin suyunu dökerken
bu tatlı beğenmezler.
Ha sizin hatanız yok.
4, 5, 6 tabii ki.
Yani bu tatlıda Devran hiçbir hata yapmadı. 20 dakika benim yanımdayken Gürbüz hiç seni konuşturmadı. Ben bilakis Gürbüz'le sohbet ettim. Seninle hiç muhatap bile Olmadı.
Evet.
Ben 20 dakika bu tatlım bitene kadar oradaydım.
Yani bu tatlıya 50 dakika ayrılamaz. Bu dakika tatlı
50
20
50 dakikalık bir tatlı
dakika
dakika, hayır 20
değil.
yok yok, 50 dakika
dakika
20 dakika
ayrılmadı.
çırptı.
ama ha.
50 dakika ayırmadı.
20 dakika çırptı.
20 dakika çırptınız bu
Yarım saat.
Yok yani.
tatlı yani 20 dakika uğraşınca yani revani'nin en kralı çıkar.
Sonrasını cevizini mevizini ben yoktum.
Kremalısını yapanlar var.
En kralı da çıkmayabilir ya. Yani 20 dakikada.
Ya çıkabiliyor, 20 dakikada çıkıyor.
Çıkar çıkar. Yani
Yani normalde
Çıkıyor 20 dakikada.
15-16 o yaşlar
çıkarıyorum da işte
Şimdi
bile yapıyor diyorsam
yarışma diye.
blender artık
çıkar yani.
Efendim kim yapıyor?
blenderla çırpıyoruz.
15-16, 40, 50, 60 yapıyorsa bunu her türlü
Teyzeler yapıyor.
Yani blenderla
yapar.
Biraz önce
Büyük ihtimal
çırptığın için
teyzeler
Demek ki 20 ila 50 arasındaki o şey yok. O kitle
yok.
kendi
yapamıyor revani.
20 ile 50 arasındaki yok.
yaşından dolayı kaybetti o zaman ama yaklaşmış yaş olarak.
İyi bir yandan o zaman yaşımdan dolayıysa tamam.
20-50 aralığı yok.
Yani sorun yok.
Peki başka bir şey söylemek isteyen var mı tatlı ile ilgili?
Yok yani tatlı
Yani
Dondurma çok güzeldi Zuhal Hanım.
yoruma kapalı bence.
Yiyin dondurmayı.
Yedim.
tatlı olmamış ama gene ben değerlendirecek olursam menüyü. Hani burada daha sütlü bir tatlıyı tercih ederdim. Çünkü gözlemesi var, işte şeyi var, ortadaki bir tane nane vardı, bulguru vardı.
Duygucuğum artık lütfen kaloriye girmeyelim.
Ben giriyorum, benim işim bu.
Ama o içinden
Benim işim bu.
Tuğba Hanım neden
hesaplamanı yap. Ben şey
Yok, burada ben
başkalarının yorumlarına
yapmayalım.
bahsetmek istiyorum. Evet, siz herkesi
karışıyorsunuz?
Benim canım böyle yapmak istiyor.
bastırıyorsunuz.
Hayır, onun aklı
Benim de
Ben şu an
var,
canım bunu konuşmak
duyguyla
aklını verecek
istiyor.
konuşuyorum. Ben şu an duyguyla
yaşta.
İyi de tamam,
konuşuyorum. Size ne oluyor?
Hayır, siz sürekli bana da aynı şeyi
konuşmuyorsunuz.
Ama ben şu an duyguyla konuşuyorum.
yapıyorsunuz.
Benim muhatabım siz değilsiniz ki.
Yorumumuzu siz karar veremezsiniz.
Yok, siz kendi kendinize konuşuyorsunuz.
Duygu ve şu an benim muhatabım.
Evet.
Hayır ben, evet şu an ben
Kimseye takmıyorsunuz çünkü.
Evet.
kendi kendime konuşuyorum çünkü çoklu konuşma oluyor.
Yok, genel olarak.
Artık gerçekten sofralarda sıkıldım kalori hesabından,
Sıkılabilirsiniz,
Daha güzel öğrenmiş
proteinden
denemezsiniz.
oluyoruz.
vesaireden gerçekten çok sıkıldım.
Bilmeyenler de öğrenmiş oluyor.
Ben sizin
Teşekkür ederim ama
Öğrenin siz.
katılacağınızı bilseydim gerçekten kalori hesabına göre menümü hazırlardım. Gerçekten. Çünkü hep bundan gidiyoruz.
yani.
Bunu yapmamın sebebi de hani böyle etli menülerde genelde sonunda şerbeti tatlı eklenir. Tabii ben şerbeti tatlı yapamadım. Evet arkadaşlar, ona katılıyorum. Ben revani işini bırakıyorum yani.
Ama keşke daha iddialı bir revani, mesela revani'nin artık diğer şeyleri var.
Şöyle normalde gerçekten çok güzel yap.
Sen bir daha revani yapma.
Sade olmamış.
Bence de.
Başka tatlılar dene.
Çok güzel yaparım normalde artık.
Boş ver boş ver. Geçti. Modası da geçti zaten.
Ben küstüm revani.
Revani'yi kapattık.
Benim için bitmiştir evet.
Benim için de bitti. Bu programda artık inşallah bir daha revaniye rastlamayız.
Evet.